Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Saatimiz 8. Dün Erzincan'dan geldim. Geldiğim gibi de uyudum zaten. Bugün grip olmuşum. O yüzden öncesinde bol limonlu bir su içelim. <laughs> Limonunu da yiyelim. O tatil vaktinde de ister istemez yediklerime çok fazla dikkat edemedim. Etmeye de çalıştıysam da yine de. Eksiklerim var. Onları alacağız. Saatim erken olduğu için marketler açılmadılar. Yarından itibaren zencefil şat yaparım bağışıklığım açısından. Şimdi limonlu suyumuzu içelim. Arkadaşlar limonlu suyumu içtim. Lamur da kaynatacağım. Birazcık lamur da içeyim dedim gün içerisinde. Arkadaşlar banyomu yaptım. Şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum. Şimdi kahve içelim. Kahvaltıyı biraz daha ilerleyen saatte yapacağım. Hem de daha da acıkmış oluruz. Kahvem hazır. Şöyle bir yudum da alayım. Şimdi birazcık ders çalışalım.
这次我真的睡着了。
Arkadaşlar en son sizi sabah bırakmıştım. Sabahki planım çok başkaydı. Şu an ben neredeyim? Muş'tayım zaten başlıktan da anlayacağınız üzere. Çok ani gelişen bir durum oldu. Ben böyle birden fikrimi değiştirdim. Çünkü yıllık iznimdeyken evde olmak beni birazcık rahatsız etti o fikir. Bir yerlere gitmem gerekiyor mantığındaydım ve bu iznimde Muş'a gidemezsem daha da gidemezdim diye düşündüm. O yüzden pulumu pırtımı topladım. Seda da beni destekledi. Hemen yanına geldim.
这次我真的睡着了。
The next day.
Merhaba arkadaşlar, açılışı bugün pek yapamadım. Sabah 6:15'te zaten video çektim. O vakitler biraz ders çalışmam gerektiğini hissettiğim için ve gün içerisinde ders çalışmaya vakit olmaz diyerekten konu tekrarı yaptım. Yaklaşık 3 saat. Sonrasında Seda güzel bir kahvaltı salonu biliyormuş. Oraya götürmeyi çok istedi. Orada kahvaltımızı yaptık. Sonrasında merkezi turladık ama sizi yanıma alamadım. Kendimi biraz halsiz hissettiğim için telefon alacak halde değildim. Sıcak su çorbası ve ilaçlar sayesinde ve Seda'nın bakımıyla ayakta duruyorum. Şimdi çay yaptık, çay içiyoruz.
Bu arada saçımı kestirdim.
Evet, Seda'nın yeni saçı.
Stilim.
Gittikçe saçlarını kısaltmaktan yana.
Daha çok kısaltıyorum <laughs> aynen. Aslan yelesi mi ne diyorlar ya şöyle.
<laughs>
Şu ana kadar kullandığım en kısa. Kısa saç kullanımı daha pratik oluyor ve kuruyor. Bir de kış ayındayız. Saçımı kendi halinde kurutmaya bırakıyorum. O yüzden bu şekilde daha tez kuruyor. Uzun saçı seviyorum ama kısa saç kullanımı daha pratik. Uzatıyorum.
Uzatmaya çalışıyorum. Yaklaşık 5-6 aydır bu şekilde sadece kırıklarını aldırıyorum. Yani şu ana kadarki en uzun saçım.
Bardağımı göstereyim ben. Yazıyor ki beni kimse üzemez canım kendi. <laughs>
Bugün Seda'yla yeni bir şampuan deneme kararı aldık. Bayağıdır aslında araştırıyorduk. Revox mu?
Aynen. Her yerde bulabilirsiniz. At kuyruğu şampuanı.
Yeni bir şampuan arayışındaydım ve saçlarım da gerçekten dökülüyordu. Saç dökülmesi genellikle olan bir şey ama etkisini görürüz. Şimdi onunla yıkadık bakalım. İlk yıkamada da hemen zaten anlaşılmaz. Birkaç kullanımdan sonra söylerim.
Eğer bir şampuanın içinde metikon varsa o şampuan her ne kadar saç dökmez dahi saçı döküyormuş. Buradaki çoğu şampuanın içinde de dimetikon var.
Aynen. Arkadaşlar biz hazır akşam yemeği yemeye gideceğiz.
Nereye? Ciğerci İbo'ya.
Orada görüşmek üzere.
这次我真的睡着了。
Öyle olsun. Oy oy oy, uslu da dururmuş. Kendisini de sevdirirmiş. Şimdi ben bu kahve fincanını hiç kullanmadım. 2 sene önce falan almıştım. Sema geldiği için ilk defa kullanacağım. Şöyle çok şıklar aslında. Boz rengindeler. Normalde bu tür şeyleri asla saklamam. Direkt kullanırım. Tabii bu kadar zaman sakladığıma hala kendime inanamıyorum. İlk defa kullanacağım. İlk defa buna kahve yapacağım.
Arkadaşlar videoyu ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Beğenmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.